Arkadaşlar bakın, bizim ziyaretçimiz var bugün. İzleyicim Hollanda'dan Fatma Hanım. Buralı tabii ki, Giresunlu.
Evet, Giresunlu.
Şu an buralardaymış. Geldi sağ olsun. Sizi çekebilir miyim?
Bir aylığına geldim izinli.
Ay ne güzel.
Evet.
İzin aldım bu arada. Çekebilir misin dedim. Çekebilirsiniz deyince aldım.
Tabii çekebilirsin.
Bu arada hediyeme bakın. Ay, ben bu bıçakları çok seviyorum.
He, onlar çok güzel.
Çok güzel. Hatta yine bıçak gelmiş. Sizden miydi diye şunu şimdi.
Hı hı.
Biri daha getirmişti.
Unuttum geçen gelirken.
Ay canımsın, biri daha getirdi de. Ama bu tabii bir seneye geçti. Geçti.
Aa.
O da bana aynı tarz bıçaklar getirdi sağ olsun.
Geçen sene geldim demiştim aslında. Seni burada var mı yok mu diye.
Çok teşekkür ediyorum. Yine ablama da getirmiş. Aynısını Esra ablama da getirmiş.
Evet, aynı.
Şu bezler hele.
Evet.
Ay vallahi can kurtarıyor bunlar. Her yere tozunu ayna mayna harika oluyor.
Her yeri silebilirsin.
Çok seviyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Hiç iz bırakmaz o.
Ay ne güzel. Bunu sadece ılık suyla mı?
Ilık suyla yıka sık. Her tarafı sil.
Ilık suyla.
Cam olur, mutfak olur, dezgah olur.
Ay ne kadar güzel.
Her yer olabilir.
Ay vallahi ben bunları en çok camda kullanıyorum ki.
Camlarda daha güzel tabii. Bizde çok olduğu için biz her yerde kullanıyoruz.
<clears throat> Ay canımsın.
Ayrı ayrı.
Çok güzel, çok çok teşekkür ediyorum.
Aha, güle güle kullan.
Allah razı olsun, sağ olsun.
Küçük de olsa çam sakızı çoban armağanı.
Ay canımsın. Benim için o hediyenin büyük küçüğü olmaz.
Evet.
Hatırlanmak ne kadar güzel bir şey. Çok teşekkür ediyorum.
Tabii tabii. Bir şey değil.
Geldiniz ya. Önemli olan hediye de gerek yok.
Bir şey değil.
Buraya kadar geldiniz.
Evet.
O bile beni çok mutlu ediyor.
Aklımdan çıkmadı dedim.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Geçen gittim boş gittim. Hem çayımı içeceğim.
Ay canım hiç öyle düşünme.
He.
Gelmeniz bile bana yeterli. İnan ki çok mutlu oluyoruz. Esra ablam da aynı. Biz birilerini görünce çok hoşumuza gidiyor.
He. Onu da seviyorum. Kaderi de seviyorum.
Kaderim de dün yanımdaydı değil mi işte?
He.
Ben evi süpürürken o da sildi. Allah razı olsun.
He.
Koş, sanki dedim Allah'tan onu bana göndermiş yani. Necla ablamla ikisi tam temizlik yapacağım da geldiler.
Çok selam söylersin benden.
Aleyküm selam canım.
Onlar kapattı mı? Kader çıkmıyor artık.
Yok, kader kapatmadı aslında. O her zaman çekmiyor.
He, her zaman çekmiyor.
O arada. Arada çekiyor.
Bunu da izliyorum. Hepsine aboneyim.
Ay canımsın, sağ olasın.
Yasemin'e de aboneyim.
İşte Yaseminler, anam bir de oğluşumuz var.
Onlar he, hiç sorma, hiç sorma.
Çok tatlı ya, çok tatlı ya.
Çok tam göremedik de daha.
Tombişim. Çok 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 güzel.
Görmedik daha.
Ben de resmi var, gösteririm ben size. Çok tatlı, çok severim ben onu.
Çok tatlıdır inşallah. Güle güle büyüsünler inşallah.
Sağ olun. Çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Neyse biz burada sohbetimize devam edelim. Kapatayım.
İnşallah.
Ay izleyicim çok tatlı bir bayan. Allah razı olsun. Geldi. Çok mutlu oldum. Seni çekebilir miyim dediğimde çektirdi. Böylece ben de bugün pazardan pezik aldım da. Özgür gelene kadar dedim haşlayayım da kavururum. Biber vardı işte, Necla'm getirdi. O biberi halledeceğim. Biber. Evet. Bu haşlansın. Ben biraz daha kaldırayım şöyle.
Kedi dolu, kedi, kapı önü kedi dolu.
Hey ya.
Bizim öyle.
Melek istersen çayımı ben kendim koyayım. Sana zahmet yapmasın.
Evet. Böyle biberimi de burada doldururum. Öğlen eve çıkarsam saat 11.30. Bunu da pişiririm.
Kaç gün böyle gidecek?
Malzemelerimi. Tabii malzememi getirmiş mi? Kardeşim yok. Soğan muğan gelecekti. Sadece biberimi almış. Neyse ben bunları halledeceğim Allah izin verirse. Evet, soğanını da bir güzel kavurdum. Az tereyağı, zeytinyağı. Biraz daha kavrulsun. Beraberinde. Evet, şöyle kalsın biraz. Bu arada halıları nereden aldın diye sorulmuş. A101'den aldım. 101'in halısı. Tanesi 300 küsürdü. İkisine herhalde 650 mi ne verdim. Güzel de büyükleri de vardı ama şey var. Kahverengi falan. Ben bizim buradaki Uygun AVM'nin karşısı. Oradan aldım. Yine var ama farklı renkler var. Kahverenginin büyüğü de vardı. Ben de tabii mobilyalar kahve olmadığı için kahve almadım. Grili bulunca da hele de iki tane olunca daha çok hoşuma gitti. Üç olsa üçünü de alacaktım. Aynısından yoktu. Mutfağın bir tarafına sererim dedim ama zaten diğer serdiğim yerin halısını yıkayabiliyorum. O makineye sığıyor. Bunlar da hayli hayli sığar. O sığdığına göre bu da sığar. Küçük çünkü. 2,5 metre falandır herhalde bunlar. Ama iyi oldu. Güzel yani silmeye de müsait. Etraf açık kalması iyi oldu. Bir de üstelik makinede yıkayacak olmam da çok güzel. Bizim eve dayanmıyor çünkü. Misafirlik halım krem var. Onu misafirliğe kullanırım. Bunu da günlük en azından haftada bir kere veya 15 günde bir kere yıkarım, atarım makineye. Kirli olmaz, içim rahat olur. Sürekli halıcıya halı göndermektense böyle yapmak daha iyi. Diğer yine vardı benim aslında incelerim ama makineye sığmıyor, uzunlar, büyükler, onlar sığmadığı için. Onları olmadı köye götürürüz. Köyde kullanırım. Çünkü annem de ayağa takılıp takılıp düşecek gibi oluyor. Bakalım. Yani bunda takılacak bir durum yok. Bu hem farklı diğerinden. Saçakları falan da var. Çok güzel. Hoşuma gitti yani. Bulunca da uygun. Zaten almak için çıkmıştım. Uyguna baktım. Uygun AVM'de çok pahalı. Bir de kalın halılar. Onlar makineye sığmaz ki. Dedim gerek yok. Bu ince bizim işimizi görür. Hayırlısıyla kullanmaya başladık. Biberlerimi hazırladım. Şöyle içini de hazırladım. Nane, soğan, ondan sonra maydanoz, karabiber. <coughs> Hazırladım bir güzel.
Melek, şekerli az bir şey var mı?
Şekerli hiçbir şeyim yok şu anda.
Abi elbise düşmüş.
El bizi düşmedi, onu ben koydum. Ayakları yok şu anda, yok.
Az gelen hiçbir şey yok ha.
Ondan sonra ben ne yapıyorum ben?
Sen ne yapayım? Biber dolduruyor.
Şey dolduruyorum, biber dolduruyorum. Biberin başı da var da. Neyse, kimle koyayım kimle koymayayım. Domates koydum ne de olsa. Öyle dursun. Ay. Neyse. Kabak koymasam da olur. Ne de olsa domates koyuyorum. Bu arada nasılsınız? İnşallah iyisiniz. Bizler çok şükür iyiyiz. Elimden geldiğince yetiştirmeye çalışıyorum. Saat oldu 4. Özgür'ün yine gelme saatine. Hem akşama da yemek olsun. Berikini yediler. Hemen bitiyor. Pezik çok şey yani çerezlik gibi oluyor. Anında bitiyor. İş biçince de biliyorsunuz azalıyor. O yüzden bir öğünlük yemek oldu o. Bu da bir öğünlük olacak da. Olsun. En azından biberi ben de özlemiştim. İyi oldu, sağ olsun Necla ablamın aklına gelmiş. Aslında 2 dakikada yapılıyor da. Ya diyorum ya artık. Burada ne kadar yetiştirebilirsem yetiştirmeye çalışıyorum. Akşamda ne yalan söyleyeyim. Yorgunluktan ilk etrafı topladım topladım toplayamadım. Yatmanın yolunu arıyorum. Erken yatamıyorum çünkü anacığımı iki sohbet edeyim istiyorum ki yanında olayım. Çünkü o da beni bekliyor akşama kadar evin içinde. O da benimle sohbet etmek istiyor. Saat 12'de bile annem diyor ki nereye gidiyorsun diyor bana. <laughs> Dedim anne sabah gideceğim yatacağım. Ben şimdi sabah işe geçeceğim yavrum diyorum. Ben nereye gidiyorsun diyor. Ne yapsın? O oturmak istiyor. Yaşlı kadın. Yanında doğru dürüst olamıyoruz. Çalışıyorum. Kimine göre ben çalışmıyorum zaten. Hep onlar çalışmış. Kimine göre öyle yani. Acaba çay ocağına gelip çalışır mıydın? Ben erkekleri burada durduramıyorum da. Hemen bunalıyorlar. İki iş yaptıktan sonra sıkılıp kaçmaya yer arıyorlar. Her dakika acaba ayakta kalır da bir oraya bir oraya gider miydin acaba? O konuşan o kadar rahat konuşuyor ki ben de çalıştım. Senin işin böyle böyle bir iş mi? Erkek işi miydi? Çok şükür işim var. Dert yanmak amaçlı değil. Sadece istedim ki hani neden yapamadığımı anlatayım istedim.
Akşam bir sürü ayaklarım ağrıdı. Ayağım hele solum sağ ağrıyacağına sol daha çok ağrıdı. Sağda en azından yırtık var dizimde. Ondan ona geçti mi bilmiyorum ki. Geçiyor genelde diyorlar. Menisküsler oradan o bacakta varsa berikinde de oluyor dediler ama inşallah geçmemiştir diye dua ediyorum. Ama bir farklılık var. Onda da bir acı hissediyorum yani. Bileklerim en çok. En fazla ağrıyan bileklerim. Çünkü hızlı hızlı gidiyorum ya, çayları aman soğuk olmasın kimseye. Elimden geldiğince herkesin sıcak vermeye çalışıyorum. Öyle. Dıştan konuşmak herkese gerçekten çok kolay geliyor. Tabii bunu herkes için demiyorum, o konuşan için. Kimine de engel koydum. Koydum yani. Bir de yazmış ki ne kadar koca şeylesin eve gelmesi için. Ne yapsaydım? Başkasına hemen evlenmeyi başkasıyla evlenseydim daha mı hoşuna giderdi acaba? Koca şeylesin derken. Başkasının kocasını çağırmadım ha. Kendi kocam geleceğini söyledi. Geleceğim deyince adam ne diyebilir? Hani almayayım mı? Onu mu demek istedi acaba? Yoksa daha bu ilişkin kalmasın da bitirseydine.
Karnım
Öyle mi? Demek ki bitse hoşuna gidecekler varmış. Gidecek de varmış. İleride demeyeyim yani. Öyle işte arkadaşlar. Kazak mazak mı o nedir?
Kazak.
Aa, güle güle giy.
Ne yapıyor?
Teşekkürler. Çocuk bazen çıkmak istemiyor. Ben de meleğe şeyle bulmuşum.
Ha, şeye çıkacağım.
Sen yap
Evet.
Ben de çarşıya gittim daha.
Öyle yani. Ben o yorumu görünce şok oldum. Bu kelime nasıl bir şey diye. Eve getirmiyor. Kimi getiriyorsun? Eşini. Bu kelime nasıl bir şey?
Soğan da sakladı dedim. Ekmek aldım. Eve gideceğim. Kim yapacak?
Aa, güzel.
Kim var evde yemek yapıyor?
Ha, kim var evde? Doğru, haklı.
Ay bunlar güzelmiş bunlar.
Emine kendi gibi zannediyor orada.
Onlar yapsın zaten.
Yemekleri sen mi yapayım?
Bu ara alsın.
Kadının evde yemek yapacak adamı mı var?
Evet, biraz daha büyük böyle. Aa, bu çok wow. Oo, bu çok orijinalmiş.
Baksana, güzelmiş, kalın da.
Evet, yağ yeşili. Bu sene çok moda.
Güzel.
Bunlar kahverengi de çok güzel oluyor.
Güle güle giy yavrum.
Hmm. Ya bu bayağı kalınmış ama biraz pahalıydı.
Ölçmedik ama bu tencereye tam geldi bu da.
20'de aldım.
Teşekkür ederim yavrum.
25 dakika küçüğü de aldım.
Canımız.
Ya hani bunları almıyordu da o şişeleri.
Al.
Alayım alayım.
Alayım dedim ben senden.
Abi abında var mı?
Dedim ben sana.
Varsa götür ben 5 lira.
Hadi sana kolay gelsin
Yok yok kapıda gördüm
Sağ
yavrum.
ben.
ol yavrum,
Görüşürüz.
Almayayım bunları dedim ben.
haydi görüşürüz, güle güle.
Alayım alayım. 5 lira tanesi niye alayım ben?
Ne oldu?
Almayayım dedim Hüseyin abi ya.
O meşhur işte bizim var ya.
Ha.
5 lira vereyim niye? Alayım.
Tanesini.
Ha.
Güzel. Boş olar değil mi?
Tabii tabii.
Dedim ben bunları kapıda var dedim.
Melek abla mandalina yavrum.
Şişeleri. Ben ondan da bunları almayayım dedim.
Ay sağ olasın. Var mandalina.
Binam var.
Bu da dedi ki ben bunu alayım dedim.
Bize mi getiriyordu?
Evet binam var yavrum.
Yok sen alayım.
Ha,
Şişeleri toplayayım.
Sen niye yapıyorsun orada?
ha.
Yemek yapmaya çalışıyorum akşama.
Bak.
Evde yemek yok ki.
Hüseyin abi bak mandalina versene bak.
Mecbur.
Evet.
Vardı bugün bitti. Yoğurt çorbası var. Yayla çorbası. Bu da neye yeter? Kapaklarını koymadım ama şöyle gerekirse
Mandalina yapıyor.
Yok yok yemeyeceğim sağ ol teşekkür ederim.
Niye?
Yok ben pek mandalina yemiyorum öyle ya.
bunun ağzını
Meyve yemiyorum pek ben. Niye bilmiyorum.
Yemezsin beni bak. Yok bunlar çocuk çok şişiyor.
Ben sıkıyorum onu.
Ha?
Buyur abi.
Sıkıyorum suyunu içiyorum.
Sen hoş geldin.
koyabildiğimi yine
Valla ben de böyle oturuyorum abi burada.
koydum.
Adana tavuğu. Niye?
Devrilir mevrilir de kapaklarını kapatmış olayım.
Bunu alayım ki iyi ki kapa koyayım. Şey, soyup yiyor.
Merhaba.
Bazı ben vereyim abi.
Hatta dur bunları
Onu yiyor.
Böyle
aralarına koyayım da
Nereye geldi?
muhabbet gibi yemiyor. Kapıda suyunu sıkıyor.
açılan yerler devrilmesine izin vermesin.
Eve gittik orada.
Suyunu sıkıyor.
Evet.
Ay sen ne yapıyorsun burada?
Zaten geldi.
Kaçma kaçma kaçma.
Bitti.
Bir şey
Evde vakit geçmiyor.
Çok şükür.
yapmayacağım sana. Yapmayacağım bir şey.
Evde de vakit geçmiyor tabii.
Şimdi bunu pişiririm.
Ama yine geldi. Yine yok dedi, pazara kahve var, buraya gitti.
Eve çıkınca pişiririm.
Kapıda bu oturuyor, yok, açık.
Özgür gelecek ya.
Kapıyı kapıyı.
Gelince pişiririm ben. Bunun azıcık daha olsun iyi olacakmış.
Ben bu halde kapıda.
Abi güzel bir şey mi yaptın? Öyle değil mi? Oo.
Şişer diye
Oo.
Hüseyin abi.
çok koymamaya
Bak ben bunu aldım.
İyi ya.
çalışıyorum ama arttı yani. Bu sefer de içim gidiyor.
Nereye geldi lan? Evet.
Selamünaleyküm.
Selam buyurun abi.
Abi yok sağ ol ya. Gel hemen sohbet.
Ne
Gel
diyor ya?
Hı.
Sen tercih mi ettin değil mi?
Evet.
Sen tercih ettin bakalım. Tercih etmiyor. Öyle mi acaba?
Oh, süper oldu.
Gittik abi ya oturup sohbet ettik bayağı.
Ha, onu söylüyor.
Bir pişsin.
Merhaba.
Gayet güzel olacak.
Çay getirdin ya.
Hepsini tekrardan koyuverdim. Ne yapayım? Zayım olsun. Pirinci arttı.
Ne dedi?
Bunlar yıkalı da öyle bunlar.
Hüseyin abi onları çağırayım.
Ha.
Bunların yıkalı da.
Şimdi aldım. Daha koyulacak var mı diye bakıyorum.
Amandan mı yedim?
Buna gerek yokmuş.
Tattan da aldım.
Niye abi niye?
Bak kadının şekeri düşmüş, tatlandı.
Ha?
Kadının diyorum şekeri düşmüş diyorum.
Niye abi niye?
Daha şekerim düştü. Neyse karnım tok.
Bir kardeşim niye?
Sen şimdi yemeğe sık yemeğe alışkın adamsın. Ondandır.
Aynen.
Yok karnım tok. Gelirken bir şey aldım da yedim.
Hepsini ayarladım arkadaşlar. Bol bol koyuverdim ya.
Kıymalı aldım şey.
Kıymalı mı yedin?
Ha, abla.
<laughs> İyi.
Bir de cacacı aldım.
O en güzeli.
Abi bu boş durmuyor.
Aferin, o iştahlı.
Bunlar
Kadın iştahlı bir kadın.
Bu boş durmaz. Maşallah.
Maşallahı var yani gerçekten.
Hemen yürü diye. <laughs>
Yediğini de maşallahı var. İnkar da etmiyor, kilosu da <laughs> komşumuz.
Ama yine 1+1 olur.
Daha bir yere koyacak yerim var mı diye bakıyorum. Az daha kaldı ya.
Ulan ya.
Ay neyse çok şükür.
Onun için öyle duruyor.
Bunu da koyduk muydu olay tamamdır. Görüşmeyelim artık.
Kusura bakma abi ya.
Ya bir daha olmasın.
Tamam abi.
<laughs>
Olmasın abi.
Çok alem ya.
Otur abi dalga geçsin ya.
Gülesi de geldi.
Fikri abi dalga geçer.
Evet.
Dalgası yeter Fikri abi.
Tabii. Tamamdır. Aralarına yine koyayım. Dediğim gibi.
Bu şeker al Fikri abi la.
Kim o?
Ha?
Kim o?
Fikri abi. Şeker alayım almıyor.
Hangi Fikri abi?
Daha bir arkadaş var.
Sen he, alıyor.
Alayım mı?
Alıyor, bir tane tek şeker alıyor.
Ne yapayım?
O şekersiz içemiyor.
Bunu götüreyim abi.
Abi aldı ayağına.
Evet.
Abi Müslüman oldu değil mi?
Ayarlamaları da yaptık.
Ana var gitti.
Niyetim var yapmıyor da. Niye yapmıyor değil mi?
Ayarları da yaptığımıza göre, çünkü devrilmesin. Bu sefer suyun içinde kalıyor. Evet, şekil böyle. Gayet güzel oldu. Bunun üzerine şey gerek yokmuş. Böyle duruversin. Eve çıkınca da hemen bir salçalı su.
Giresun'u çıkacak.
Ya senin çok verdim ya.
Bir de zeytinyağı gezdiririm.
Benden boşanma zamanı geldi.
Oldu bitti.
Olmaz.
Bunu da böyle temizledik.
Allah hayırlısı.
Niye bir sene oldu işte de.
Oluyor mu? O da ayrılmak değil.
Ay şöyle bir bakayım.
Şimdi gençler var ya, o zaman da sahibi zamanı var. Hadi bir sene genç hayır.
Ya daha öyle demediler sana.
Öyle mi bak?
Daha öyle demediler.
Öyle.
Belki gelecek sefer.
Ya sen demediler. Abi var işte o zorluyor. <laughs> O da mecbur değil mi?
İşte anlamadığım, saldırıya hazır bir kesim var.
Ama yok.
Hemen hemen.
Şunlar razı.
Sana nasıl saldırsa, nereden ne çıkarsa, niye saldırsa böyle bir kesim var yani.
Şunlar razı abi. Allah iyilik versin. Ev de var, bakım da var.
Baktım ki iyi de yapsam konuşuyor, kötü de yapsam konuşuyor yani.
Yani çalışın da var.
Hepsi için değil diyorum ya, birkaç kişi böyle bir durumda yani, saldırıya hazır.
Eve getirmez, götürmezsin, ayrılmaz.
Hem de öyle bir saldırı ki sanki düşmanıyım karşısındaki.
Oldu mu olur.
Çok iyi tanıyor ya, nereden vursam acaba? Kesin dedim ya, bilen birisi böyle bir kin mi belledi?
Neden olur, nereden mi olur?
Ne bileyim, bir değişik yani. Demek ki kimine de belki ayrılmam daha bir iyi olacaktı. Onu da anlayamadım. Hani öyle bir eşini aldın da eve şey mi olacaksın, hani ne koca delisiymişsiniz. Boşansam daha iyiydi tabii. Ona göre öyleydi demek ki.
Ben buradan çıktım ya. Nereye gittim ya?
Öyleydi. Ben birazcık en azından denemeyi tercih ederim. En azından bir bakalım, hemen birden bitirmemeyi. Çok çabuk vazgeçmeyi tercih etmem yani. Ama olmuyorsa da yapacak bir şey yok demektir. Sen elinden geleni yap da demişler. Gerisini Allah'a bırak, olmuyorsa olmuyordur ama şu anda olacak inşallah. Hayırlısı olsun. Ne diyeyim? Yabancım değil sonuçta. Eşim gelecek yani. Gelmeyen bir insan değil.
Çocuk var inşallah.
Hafta sonları karar verdik. Onun durduğu kiralık evde bir günlüğüne gideceğiz.
Oo, ben o zaman bıktım ya.
Öyle öyle idare edip gideceğiz yani. Şimdi düşündüm, başka eve çıksam annem. Ay telefon çaldı orada. Annem var. Kadın ne yapacağım ben? Onu düşündüm şimdi. Kadının bakıma ihtiyacı var. Yanında olmaya ihtiyacım var. Çünkü eve gidiyorum ben. Emine odasından çıkmıyor. Gündüz de bir iki geliyorsa yanına geliyor. Ay sırtım tutuldu. Bir kadın benimle oturmaya ihtiyacı var. Azıcık onunla oturuyorum. Sonra gidiyorum içeriye. Ya şimdi en azından evde olduğumu bilmesi ona bir güvence. Hasta olsam biliyor ki Melek yanımda. En az kendini öyle iyi hissediyor. Zaten gelmiş kaç yaşına bir kadın. Özgür onu seviyor. Kesinlikle sevmiyor da diyemem. Ona hemen bir şey olsa anında koşar, götürür hemen hastaneye. Bekletmez. Kendi ilgilenir. Yani hiçbir zaman ona karşı bir şeyliği olmadı. Şimdi o konuda hakkını yemem. Kızım hakkında da hakkını yemem. Çünkü çocuğumu da çok seviyor. Bunları es geçerim yani. Seviyor. Bir şey diyemem. Hayırlısı olsun. Arada böyle şeyler olabiliyor yani. İnşallah ikimiz için de iyi olur. Ne diyebilirim?
Bez vardı.